Antalya Ticaret ve Sanayi Odası, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, Antalya Genç Girişimciler İl Kurulu toplantısı Atatürk Konferans Salonu'nda yapıldı. Toplantının açılışında konuşan ATSO Başkanı Ali Bahar, ticaret ve sanayi odalarının en büyük görevinin networking olduğunu hatırlatarak doğru eşleşme sayesinde pek çok sektörün ve üyenin işlerinin büyüyeceğini ifade etti.
Biz bütün her organa dokunan, her kırk dokuz sektörün tamamına dokunan, altmış iki bin üyesine dokunan bir ticaret ve sanayi odası olma yolunda bir buçuk yıldır büyük kocaman adımlar atıyoruz. Dolayısıyla mecburi olmayan Barcelona gibi, Milano gibi, Avrupa'nın birçok ülkesindeki gibi ticaret ve sanayi odalarını incelediğimizde onların en büyük özelliğinin networking olduğunu görebiliyoruz. Yani doğru eşleşme. Eğer biz doğru eşleşmeyi yapabilirsek o zaman işlerimiz büyüyebilir. Doğru kişiyi doğru kişiyle karşılaştırabilirsek o zaman işlerimiz büyür. Siz istediğiniz kadar bilişim, teknoloji, girişimcilik anlamında istediğinizi yapın. Eğer finansmanla fikri buluşturamıyorsanız ve onları güvenli bir ortama taşıyamıyorsanız o zaman hiçbir şey yapamazsınız. Ben biliyorum, yirmi beş yıldır ben buralarda geziyorum. Her basamağa da bastım geldim bu göreve gelinceye kadar. Hep konuşulan şeyler bunlardı. Ar-Ge'ler, inovasyonlar, üniversite sanayi işbirliği, sanayi dört sıfır, globalizmi, evrenselliği, gerçekten inovasyonu ve vizyonu anlamıyoruz.
TOBB Antalya Genç Girişimciler Kurulu İcra Komitesi Başkanı Ramazan Dikmen, iki bin yirmi üç verilerine göre Antalya'da faaliyet gösteren girişimci sayısının son beş yılda yüzde yirmi oranında arttığını ifade etti.
Antalya girişimcilik konusunda önemli potansiyele sahip bir şehirdir. iki bin yirmi üç yılı verilerine göre Antalya'da faaliyet gösteren girişimci sayısı son beş yılda yüzde yirmi oranında yükselmiştir. Şehrimizdeki genç girişimcilerin yüzde kırk beşi teknoloji ve inovasyon odaklı işlerle uğraşmakta olup bu oran Türkiye ortalamasının oldukça üstündedir. Ayrıca Antalya'daki kadın, kadın girişimcilerin oranı yüzde otuz seviyesine ulaşmış olup bu alanda da ülke genelinde öncü bir konumdayız. Bu veriler Antalya girişimcilik ekosisteminin ne kadar hareketli olduğunu göstermektedir.
Toplantı kapsamında yirmi bir Gram Marka Ajansı kurucusu Onur Yanık, Girişimde Marka Sensin başlıklı sunum yaptı. TOBB Antalya Genç Girişimciler Kurulu İcra Komitesi Başkanı Ramazan Dikmen, günün anısına Onur Yanık'a tablo hediye etti. Toplantı kapsamında yapay zeka destekli B iki B etkinliği gerçekleştirildi.
Daha yeni arkadaşlar tanıyoruz. Birbirimizi tanıyıp network'ümüzü geliştirmeye çalışıyoruz.
Şu an için gayet iyi. Beşinci görüşmemiz. Ee, güzel, memnunuz.
Evet, Antalya Ticaret ve Sanayi Odası'nın böyle bir programı organize ettiği için çok teşekkür ediyoruz. Çok başarılı ve verimli bir program. Bunun devamının geleceğini de biz garantisini almış bulunuyoruz. Burada biz beşinci görüşmeyi neticelendirmiş oluyoruz. Gerçekten faydalı. Birçok kişi farklı insanlarla tanışıp hem işimizi geliştirmek yana hem de iş hacmini artırmak noktasında başarılı olacağını düşünüyoruz.
Her zaman vakit geçirdiğimiz, e, birlikte aynı e, Genç Girişimcilik Kurulu'nda yer aldığımız arkadaşlarımızı daha yakından tanımamıza e, yardımcı oldu. Bu konuda e, iş geliştirme konusunda istişarelerde bulunduk. E, konuğumuzun güzel e, yorumlarıyla e, markamızı nasıl geliştirebiliriz? Bu konuda e, güzel fikirler elde ettik. E, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Biz Genç Girişimciler Kurulu'nda üyeydik fakat üye arkadaşlarımızın çoğuyla birebir temasımız olmamıştı. Onları tanıma fırsatımız oldu. Yaptığı işlerle ilgili veya bizim e, sektörümüze temas edecek konularla ilgili bilgi sahibi olduk. Öncesindeki konumuz gayet güzel bilgiler verdi markalaşmayla alakalı. Güzel bir etkinlikti. İnşallah devamı da gelir.
B iki B etkinliğine katılanlar farklı firma ve işletmelerle bağlantı kurma, işlerini büyütme, yeni müşterilerle bağlantı kurma imkanı buldu.